Füze savunma sistemi ile ilgili gelişmelerin ardından gözler bir kez daha İran'a çevrildi. Bugün gelen haberler Tahran yönetiminin Rusya ve Çin'le beraber alternatif bir sistem kurma arayışına girdiği yönünde. Geçtiğimiz hafta ise ülkede İran-Irak Savaşı'nın başlangıç yıl dönümü nedeniyle Kutsal Savunma Haftası kutlandı. Tansiyonun yükseldiği bir döneme denk gelen askeri geçit töreni bir gövde gösterisine dönüştü. Töreni Tahran temsilcimiz Hakan Çelik izledi.
8 yıl süren İran-Irak Savaşı'nın sona ermesinin üzerinden tam 23 yıl geçti. Savaşın başladığı günün yıl dönümü nedeniyle ilan edilen Kutsal Savunma Haftası İran genelinde çeşitli etkinliklerle anılıyor. En görkemli ve coşkulu program başkent Tahran'da yapılan askeri geçit töreni oldu. İran Cumhurbaşkanı Mahmut Ahmedinejad'ın yurt dışında olmasından dolayı geçit törenine İran Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Seyit Hasan Firuzabadi komuta etti. Törende İran Savunma Bakanı Ahmet Vahidi, Silahlı Kuvvetler Genel Komutanı Tümgeneral Ataullah Salihi, Devrim Muhafızları Komutanı Tümgeneral Muhammed Ali Caferi, Besiç Güçleri Komutanı Tuğgeneral Muhammed Rıza Negidi, Emniyet Genel Müdürü İsmail Ahmet Mugaddem, kuvvet komutanlarıyla çok sayıda üst düzey yetkili de katıldı. Törende ayrıca İran'da temsilciliği bulunan bazı ülkelerin askeri ateşeleriyle diplomatları da hazır bulundu.
8 yıl süren İran-Irak Savaşı 22 Eylül'de Irak'ın İran'a saldırmasıyla başlamıştı. İran'da her yıl bu hafta Mukaddes Savunma Haftası olarak kutlanıyor. Askeri birliklerin katıldığı geçit törenleri düzenleniyor.
Kur'an-ı Kerim ve İran Milli Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende bir konuşma yapan General Firuzabadi, İran'ın caydırıcı bir savunma stratejisine sahip olduğunu belirterek, bizim herhangi bir ülkeye saldırma planımız yok. Ancak herhangi bir taarruza karşı teyakkuzda ve ezici cevap verebilecek durumdayız dedi. Silahlı Kuvvetler, Devrim Muhafızları, Emniyet ve Besic milislerine bağlı askerler tören alanından geçerek Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Hasan Firuzabadi ve diğer komutanları selamladı. Devrim Muhafızları tören sırasında İslam devrimine ve dini lidere bağlılıklarını içeren marşları ve kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail sloganlarıyla dikkat çekti.
سلام بر شب‌های تیره و تار.
Geçit töreninde en çok ilgi çekense yerel kıyafetlerle geçit yapan gönüllü Besic milisleriydi. Milisler bulundukları bölgeye ait giysiler ve kendi dillerinde söyledikleri marşlarla Kutsal Savunma Haftası'ndaki yerlerini aldı. Bu gruplar arasında beyaz kalpaklarla Türkmenler ve uzun elbiseleriyle Azerler de büyük alkış aldı.
عشایری چهار محال و بختیاری در ایران زمین بختیاری نداشت، گمانم که از بخت یاری نداشت و این حماسه
Silahlı kuvvetler ve devrim muhafızlarının kara, deniz ve hava gücüne ait çeşitli türlerdeki savunma araç gereçleri de geçit törenindeki halka ve bir anlamda da dünyaya tanıtıldı. Ağır tonajlı ve geçiş araçlarıyla yüklü çeşitli türlerdeki tank, top, uçak savar, hücum bot, denizaltı, elektronik savunma sistemleri, uydu haberleşme cihazları, hava savunma sistemleri, akıllı bomba ve füzeler tören alanından geçiş yaptı.
مردان مرد در فجر 10 در فجر 8 است. اینجا سامانه موشکی فاتح 110 نیروی هوافضای
Füze kalkanı tartışmalarının yaşandığı bir dönemde gerçekleşen geçit töreni bir gövde gösterisi olarak yorumlandı. İran'ın kendi ürettiği Sicil ve Şahap füzeleri, hava savunma radarları ve değişik füze sistemleri izleyiciler tarafından uzun süre alkışlandı. Tahran'daki törenleri yerli ve yabancı birçok basın mensubu da izledi. Kutsal Savunma Haftası nedeniyle İran'ın diğer kentleri de benzer törenlere sahne oldu.
دلیر مردان رزمنده هر سال دفاع مقدس است. در ابتدا یاد رزمندگان بخیر.